Devleti tanımamışsınız, size devleti tanıtacağız.
Selam dostlarım, ben Ege. Bugün sizlerle beraber Türkiye'deki bazı insanları eleştireceğiz. Şimdi eleştiriye geçmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Bu videoda kararlarınızı siz de yorumlar kısmında saygı çerçevesinde belirtebilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama lütfen saygı çerçevesinde olsun. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'deki bazı toplumlara gelelim. Şimdi toplum dediysem bu toplum kendini bir şey sanıyor. Gerçekten hani bakın arkadaşlar, o kadar özentiler ki insanların her yaptıklarına karışıyorlar. Bakın arkadaşlar, eğer insanların yaptığı şey, yani sizin yaptığınız şey ya da benim hiç kimseye bir zarar ya da kötü bir şekilde etkilemiyorsa buna karışma hakkınız yoktur. Topluma veya dünyaya herhangi bir zararı da yok. Yani cana ya da insanların akıl sağlığına ya da bazı şeylerine psikolojik herhangi bir konuda zarar vermiyorsa bu durumda hiçbir sıkıntı yoktur. Ancak arkadaşlar, bunlara rağmen bakın arkadaşlar, bir insan yanlış bilebilir. Ancak bu da sizin umurunuzda olmasın. Bırakın o insan kendisi öğrensin. Kendisi öğrenmek istemiyorsa gerekli şekilde açıklarsınız, konu kapanır. Ama siz de yanlış biliyorsanız arkadaşlar mutlaka hatalarınızı anlamanız lazım. Hayatın amacı da budur arkadaşlar. Hatalarımızı anlamazsak bu hataları devam ederiz. Bu da bizim için büyük bir başarısızlık olur aslında. Bazen konuşamıyorum. Bu videolarda oluyor genelde. Kusura bakmayın. Ama şunu söylemek istiyorum. Hayatta her zaman hatalar yapabiliriz. Bu hatalar gelip geçici arkadaşlar yani. Tamam, kalıcı hatalar da var ama umarım bizimkiler kalıcı olmaz, geçici olur. Her zaman iyi bakmaya çalışıyorum olaylara ama işte biliyorsunuz arkadaşlar, hayat böyle bir şey işte. Vallahi ne olur ne olmaz bilinmez ancak şunu söylemek istiyorum. Her zaman dimdik olun, saygılı olun, küfür etmeyin ya da başka alışkanlıklar yapmayın. İşte mantıklı olun arkadaşlar. Ben de öyle olacağım. Yani artık tam hani şakasına ben de vuruyorum bazen ama hani okuluma odaklanacağım falan filan, hayatıma bakacağım yani. İnsanları anlamıyorum. Bir şey yapıyorsunuz. Olabildiğince sizleri kötü duruma düşürmek istiyorlar. Sırf sadece sizleri kıskandıkları için ve prim düşmanı oldukları için. Herhangi bir yerde bir kızın altına yorum yaptığınız zaman koruyucu arkadaşlarımız geliyor ve bizlere sadece şunu diyor.
İşte moruk o işaretiydi yani, sen hayırdır lan kıza yapıyorsun bilmem ne falan ya. Kekoyuz oğlum biz falan diye takılıyorlar. Kız dostlarım, hayat sizin, seçimler de sizin. Kendi yolunuza bakın. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Videoda bazı yerlere takılmalar olmuş olabilir. İyi günler, iyi oyunlar ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan iyi günler.
Devleti tanımamışsınız, size devleti tanıtacağız.